Herkese merhabalar, İlave T V'ye hoş geldiniz. Bugün vatandaşlarımıza bir günde elektriğe yüzde on beş, doğalgaza yüzde on iki, L P G'ye ise altmış kuruşluk zammı soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave T V her yerde, İlave T V sizleri seviyor. Ne düşünüyorsunuz?
Az gelmiş ya.
Biraz daha mı gelmeli? Vatandaş etkileniyor mu efendim?
Etkilenmez mi canım? Hepsine etkileniyoruz amca. Hepsine etkilendik ve zor durumdayız yani. Bak ikimiz emekliyiz, geçinemiyoruz. İki tane, tabii iki tane bankamatik dolaştık.
İki emekli geçinemiyor.
Birine birinden ödüyoruz krediyi, öbüründen çekiyoruz. Yani zor.
Peki tatilinize işte ablamızı alıp da böyle gidebiliyor musunuz?
Hiçbir şekilde tatil yapmadık ama. Yapamıyoruz.
Zor geçiniyoruz.
Yok, evet. Öyle, öyle, öyle.
Porsiyonları kısın dedi Emine Erdoğan.
Nasıl?
Porsiyonlarınızı yediklerinizi kısın dedi.
Ö- önce sarayı kısacak. Önce sarayı kısacak. Bak hanım kızacak biraz bana da. Önce saray kısacak kendisini. Oldu, teşekkür ederiz.
Etkileniyor tabii.
Ödeyebiliyor musunuz mu faturalarınızı?
Yani zorlanarak ödüyoruz tabii.
Peki Emine Erdoğan dedi ki porsiyonlarınızı dedi küçültün dedi. Tasarruflu olun dedi.
Küçültüyor mu acaba?
Konuşma, ağzını açan alıyorlar.
Tamam. <laughs> Tamam.
Amca elektriğe yüzde on beş zam geldi. Ne düşünüyorsun?
Hayır.
Hayır derken?
İstemiyorum yani. Zam mı olur be kadar?
Allah belasını versin.
Efendim abi?
Allah belasını versin o adamlar.
Efendim elektriğe yüzde on beş zam geldi. Doğalgaza yüzde on iki. Vatandaş etkileniyor mu bu zamlardan?
Vallahi e, işin açıkçası yirmi yıllık AK Partiliyim. AK Parti'nin ilk seçim sahnesine çıktığı günden beridir müşahit olarak bulundum. İkincisine sandık görevlisiydim. O gündür bugündür de AK Partiliyim. Ta ki üç gün öncesine kadar. Hani yanlış anlamayın da artık Robin Hood bile zenginden alıp fakire verirken sağ olsun bizim reisimiz fakirden alıp zengine vermeye başladı. Ee, bu saatten sonra ben yirmi yıllık AK Partiliyim. Kesinlikle ve kesinlikle AK Parti'ye yukarıdan ayet, Allah tarafından ayet gelmediği müddetçe ben reise oy vermem.
Neden abi?
Vermem abi. Çünkü artık millette huzur kalmadı, refah kalmadı, hiçbir şey bırakmadı yani.
Bıçak kemiğe dayandı mı iyice?
Bıçak kemiğe dayandı, geçti artık yani. Geçti, bu saatten sonra artık e, bu zaten millet...
En yakın kimi görüyorsun abi?
Ya işin açıkçası benim oyumu hak edebilecek bir e, siyasi bir lider de göremiyorum yani. İşin açıkçası yani. Niye diyeceksiniz? Yok abi yani halkın derdiyle dertlenecek kimse yok. Ben göremiyorum şahsen yani. O yüzden dolayı da ben Siyasi liderlerden bir tanesine de oy vermeyi de düşünmüyorum yani. Çünkü benim hak, oyumu e, hakikaten bir şey görmüyorum yani.
E sandığa gitmezsen yine AK Parti'ye gitmiş olacaksın.
Lider göremiyorum. Yine gidecek artık e, olmadan en kötü ihtimalle C H P'ye oy vereceğim yani. Yanlış anlamayın. Ben benim gözümde C H P dinsiz bir parti. Dine çok şey yani. Yani ben o partiyi bugüne kadar din düşmanı olarak görüyordum ama bu saatten sonra hakikaten C H P'ye oy vereceğim.
Eyvallah.
Belki onlarda biraz Allah korkusu vardır, Allah sevgisi vardır. Halkın, milletin derdiyle dertlenirler yani.
Öbür tarafta yok mu abi? Kalmadı mı?
Öbür tarafta ben olduk, kaldıklarına inanmıyorum abiciğim.
Eyvallah.
Bence kalmadı yani artık. Çünkü dediğim gibi fakirden alıp zengine vermeye başladılar yani.
Evet.
Ya abi iş bulmak dert, çalışırsın dert. Zamanında e, kredi kredi kartları kullanmışız, iş yeri açmışız ne? İşte üç tane adam yanımızda sebeplensin, üç tane adam yanımızda ekmek yesin diye e, mecbur kaldık kredi kartlarına, kredilere yüklendik. Şimdi abi e, yasal yasal faize düştük.
O da patladı.
Kaç sene oldu? Gidiyorsun bir iş yerine, işi bulmak zaten bir dert. İşi bulduktan sonra mecbur şimdi bankalara şey yatıyor. E, asgari ücretler bankalara yatıyor.
Evet.
Abi tamamını el koyuyorlar. Şimdi çalışsam da açım, çalışmasam da açım.
Allah yardımcınız olsun.
Allah yardımcımız olsun. Yani Allah tez zamanda bu reisten bizi kurtarsın. Başka bir şey demiyorum abi.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin.
Abi bir günde elektriğe yüzde on beş, doğalgaza yüzde on iki, L P G'ye ise altmış kuruş zam geldi. Ne düşünüyorsunuz?
Yorum yok.
Neden abi?
Yok. Ben de
Etkileniyor mu e, vatandaş bu zamlardan?
ben de yorum yok.
Hiç mi yok?
Yok.
Eyvallah, sağ olun.
Valla Türkiye'de normal galiba, bilmiyorum, ben yurt dışında yaşıyorum kardeşim.
Etkileniyor mu Türkiye'deki vatandaşlar zamlardan?
Tabii ki niye etkilenmesin?
Abi on sekiz yılda onu geçik biz gaz çıkardık. Hatta bazı troller vardı, şey diyorlardı. İşte iki bin yirmi üçte bedava doğalgaz kullanacağız diyorlardı. Ne, ne, neden bunlar vatandaşa yansımadı bu çıkan gazlar?
yirmi üçte seçim var ya, o zaman yansır. <laughs> O zaman.
O zaman mı yansır abi? Sağ olun.
Vallahi ne düşerim. <laughs> Yüksek yani, pahalı yani düşem yani.
Faturaları ödeyebiliyor mu?
Vallahi edemiyoruz biz işçiyiz yani, tarım işçiyiz yani.
E bir de işte tarım e, sanayi elektriğine de geldi.
Vallahi onu bilmiyorum, onu Allah bilir yani.
E ne yapacaksın?
Ne yapacağım? <laughs> Ödeyeceğiz, mecburdan ödeyeceğiz.
Mecburen.
Mecburdan ödeyeceğiz yani.
Zamlar zorluyor mu vatandaşı?
Zor zorluyor ya vatandaşı, vatandaşı bu işi bulmamaktan için yani iş bulmadı yani mecbur yani. Vatandaş nerede ödenecek yani?
Yarın seçim olsa oyunu kime verirsin?
O Allah bilir yani.
Geçen seçim kime verdin?
<laughs> Hayırlı işler.
Vatandaş etkileniyor mu bu zamlardan?
Evet. Çok hem de bu pandemi dolayında.
Zam yapmayacağız demişlerdi pandemide demişlerdi, bu elektriğedir işte doğalgazadır. Bir yıl içinde yüzde yüz yirmi iki zam gelmiş.
Millet ne yapsın?
Ne yapacağız bilmiyoruz.
Ödeyebiliyor musunuz abla faturaları?
Ödeyemiyoruz. Zor yani.
Zor bir geçiniyoruz diyorsunuz.
Evet.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Efendim doğalgaza yüzde on iki, L P G'ye altmış kuruş, elektriğe ise yüzde on beş zam geldi. Vatandaşlar bu zamlardan etkileniyor mu sizce?
Efendim şu an için e, termik santraller var. Nükleer santrallere geçiş süreci tamamlandığında bu zamlar e, duracak. Aynı zamanda da elektrik ucuzlayacak. Biliyorsunuz bugün e, sanayileşmiş ülkelerde e, nükleer santral kullanımı çok yaygın. Nükleer santral kullanımı e, karşıtı kampanyalar var Türkiye'de. Ama bunlar yersiz. Bütün e, gelişmiş ülkelerde, sanayileşmiş ülkelerde başta Almanya, Fransa olmak üzere nükleer santraller kullanılmakta. Nükleer santrallere geçiş süreci tamamlandığı zaman halkımız e, elektrik zamlarından etkilenmeyecek e, ve elektriği daha ucuza kullanacak. Ama bunun için de zamana ihtiyacımız var. Teşekkürler efendim.
Doğalgaz?
Doğalgaz da aynı şekilde e, nükleer santralde elektrik e, üretildiği için genellikle klimayla ısınma ve soğutma e, sağlanacağı için yine nükleer santrallere ihtiyaç olacak. Elektriğin ucuzlaması ve e, daha stabil olarak kullanabilmesi için.
Peki efendim on sekiz yıl içinde AK Parti onu geçik gaz bulduğunu açıkladı. Bu gazlar bulunduysa bu zamlar neden yapılıyor?
Efendim şimdi
Çünkü Avrupa'da en pahalı elektriği, en pahalı benzini ve doğalgazı Türkiye kullanıyor.
evet efendim doğalgaz e, Rusya üzerinden geliyor biliyorsunuz. Öteki ülkelerden ithal ediyoruz.
Biz çıkarmadık mı?
Bunlar bir bunun da çıkardığımız yeterli değil efendim. Çıkardıklarımız yetmiyor. Yurt Rusya'dan e, alıyoruz e, şu an e, doğalgazı.
elli yıl yetecek diyorlardı.
Onun transportu, nakli için e, gerekli ücretler var. Rusya'dan onu aldığımız andaki, Türkiye'ye getirdiğimiz andaki fiyatlar aynı değil. Bunların e, maliyetleri oluyor. O yüzden de doğalgazı ucuza kullanamayız. Nükleer santraline geçiş bir zorunluluktur. İyi günler.
Doğa peki? Nükleer santraldeki doğa katliamı ne olacak? Erozyonu?
Nükleer santrallerdeki atıklar e, kontrollü şekilde e, gömülüyor ve kontrolü sağlanıyor. Bunu gelişmiş ülkelerde e, kullanılan nükleer santrallerde, evet, e, Almanya, Fransa sanayileşmiş ülkelerde bunların atıkları da e, dengeli bir şekilde, kontrollü şekilde e, geri dönüştürülebiliyor veya e, şey alın, e, muhafaza altına alınabiliyor.
Gelişmiş ülkelerde. Ama gelişmiş ülkelerde var bu.
E, tabii ki bizde de geldiği zaman biz de e, nükleer santralleri işlete işlete onların da şeyini e, muhafaza altına almasını öğreneceğiz. E, yani o şekilde olacak.
Gaz fiyatları hakkında ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Çok teşekkürler.
Tamam.
Tabii buyurun.
Ee, şimdi gaz fiyatı, Rusya, beyefendi Rusya dediniz. Rusya pahalı olduğunu söylediniz. Yo yo, ben sadece bir şey söylemek istiyorum. Yo yo, tartışma değil. Ben sadece bir şey ifade etmek istiyorum. Avrupa'da Rusya'dan gaz alıyor. Biz de Rusya'dan alıyoruz. Ama bizim aldığımız gaz fiyatı Avrupa'dan daha pahalı. Bizim paramız daha mı çok?
Hayır efendim, transfer ücreti değil, bir anlaşma ücreti. Sadece eko- ekonomik, sadece ekonomik yani şey e, ne diyorlardı ona Arif Bey? Ee, bir, o bir şey diyorlardı, aklıma gelmedi. E, ekonomik sır mı diyorlardı? E, şey diyor hani buna bir sır diyorlar.
Vergi olmasın o.
O vergi değil efendim. Zaten vergi cennetinde yaşıyoruz. O ayrı bir konu da. Ama şimdi ikimiz de mesela siz buradan portakal suyu aldınız. Arif Bey de aldı. Siz niye daha pahalıya aldınız ha efendim? Ben onu o, o merak ettiğim konu sadece o. Aynı, aynı portakalı alıyorsunuz. Aynı portakalı alıyorsunuz. Aynı ya ikiniz de yabancısınız. İkinize de biraz portakal suyu veriyorum. Size on dört lira, size yedi lira. Olur mu efendim? Mantıklı mı sizce? Buna buna şey sır diyorlar değil mi? E, nedir onun adı? E, ticari sır, ticari sır. Ticari sır çok önemli. Herkes biliyor ama tabii herkes dile getiremiyor. Önemli olan dile getirmek. Ticari sırları, sırları dile getirmek.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.